Coraspin yüz miligram asetilsalisilik asit, aspirin içerir ve genellikle kalp krizi, inme gibi kardiyovasküler olayları önlemek için kullanılır. Coraspin'in ne için kullanıldığı, yan etkileri, kullanım şekilleri ve kimlerin kullanıp kimlerin kullanamayacağı hakkında detaylı bilgiyi aşağıda bulabilirsiniz. Coraspin yüz miligram ne için kullanılır? Kalp krizi ve inme önleme. Coraspin, kanın pıhtılaşmasını önleyerek kalp krizi ve inme riskini azaltır. Özellikle daha önce kalp krizi veya inme geçirmiş kişilerde veya yüksek risk taşıyanlarda kullanılır. Anstabil angina pectoris, kararsız göğüs ağrısı olarak da bilinen bu durumda, Coraspin semptomları hafifletmeye yardımcı olabilir. Koroner arter hastalığı, kalp damarlarının daralması sonucu oluşan bu hastalıkta, Coraspin kan akışını iyileştirerek semptomları azaltır. Periferik arter hastalığı, bacaklardaki damarların daralması sonucu oluşan bu hastalıkta, Coraspin kan akışını iyileştirerek semptomları azaltır. Coraspin'in yan etkileri nelerdir? Coraspin'in en sık görülen yan etkileri şunlardır. Mide rahatsızlıkları, mide ağrısı, bulantı, kusma, hazımsızlık gibi sorunlar, kanama riski, mide kanaması, burun kanaması, diş eti kanaması gibi kanamalar, alerjik reaksiyonlar, cilt döküntüsü, kaşıntı, kızarıklık gibi belirtiler, astım, astım hastalarında nefes darlığına neden olabilir. Nadir görülen ancak ciddi yan etkiler şunlardır. Beyin kanaması, mide ülseri ve kanaması, karaciğer ve böbrek sorunları. Coraspin'i günde kaç defa almalıyız? Coraspin'in dozu ve kullanım sıklığı doktor tarafından belirlenir. Genellikle günde bir kez, tercihen yemeklerle birlikte alınır. Doktorunuzun önerdiği dozu ve kullanım şeklini takip etmeniz önemlidir. Coraspin'i kimler kullanabilir? Coraspin, doktor tarafından reçete edildiğinde ve uygun görüldüğünde kullanılabilir. Genellikle kalp hastalığı, inme veya yüksek risk taşıyan kişiler için önerilir. Coraspin'i kimler kullanamaz? Aspirine veya salisilatlara alerjisi olanlar, aktif mide ülseri veya kanaması olanlar, hemofili gibi kanama bozukluğu olanlar, hamileliğin son üç ayında olanlar, çocuklar ve ergenler, Reye sendromu riski nedeniyle. Coraspin hakkında her şey. Coraspin, doktor kontrolünde kullanılması gereken bir ilaçtır. İlacın faydaları ve riskleri hakkında doktorunuzla konuşmanız, size uygun olup olmadığını belirlemeniz açısından önemlidir. Coraspin'in kullanım şekilleri. Coraspin genellikle günde bir kez, tercihen yemeklerle birlikte alınır. Doktorunuzun önerdiği dozu ve kullanım şeklini takip etmeniz önemlidir. Coraspin'in yan etkileri. Coraspin'in en sık görülen yan etkileri mide rahatsızlıkları ve kanama riskidir. Daha ciddi yan etkiler de görülebilir. Bu nedenle doktorunuzla düzenli olarak iletişim halinde olmanız önemlidir. Önemli not, bu bilgiler sadece genel bilgilendirme amaçlıdır ve doktor tavsiyesi yerine geçmez. Coraspin kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışın.